Şimdi atıyorum 2'ye. Hazır mısınız? 2'ye. İkinci vites çok eğlenceli ya. Ses, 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 sese bak baba. Bu nasıl bir ses? Oy. Şuraya çek şu arabayı bir saniye. Araba fena. Muazzam bir arabadayız beyler ya. Böyle bir şey yok. Bu arada bir dakika. Frene tamamen asıldığınızda yüksek ihtimalle ABS devreye girdiğinde ya da tamamen asıldığınızda stoplar yanıp sönüyor. Birazcık fren bastığınızda hafiften böyle ışık geliyor. Enteresan bir detay. Egzozlar mükemmel. Dörtlüler böyle gözüküyor. Aracın önünde harika. Işıkları da yakalım şöyle. Selektör atıyor mu bu araba? Selektör atmıyor şu anlık ama ya ne bileyim abi, yandan böyle bir bırakayım mı? Pan! <laughs> AWP gibi Counter'daki arkadaş, bu nasıl bir şey? Şurada arka tarafındaki egzozu ve kiti gösteren detaylar var. Onun dışında iç tarafına da bir girelim bu arabanın ve sol direksiyon. Vay! Babam benim be. Hey. Sol direksiyon daha tatlı ama. <laughs> Yani direksiyon simidi bir garip. Sanki biraz eskide kalmış gibi be. Ah. Direksiyon ayarını da bir tam yapabilsek. Heh, yaptık. İçi biraz yavan kalmış dışına göre ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Aracın içi çok modern. Aa, çok, bir dakika, bu ne ya? Abi bu araba, ben süremem bunu. Eyvah eyvah eyvah. Bakın vites atacağım ve AWP ateş edecek. <laughs> Abi şaka mı bu? Ben bu arabayı neden daha önce kullanmadım arkadaş? Bu ne?
Vallahi sinir etmeyin, sıkarım hepinize. Müthiş ya. <laughs> Egzoz sesi, patlama, sürekli bir patlama oluyor. Kimin aklına gelmiş bu kadar koymuş bilmiyorum. Ben şu arabacı bir patlatayım, şöyle zorlayayım mı, neler yapacak ya. Fena olmuş. Ses tabii bir yerden sonra sıkmaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü sürekli olur olmadık. 6000 devirde sürekli bir patlatıyor bunu herhalde. Kadronu da bir bakmak lazım kaç harbi. Hop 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 hop. Kadrana odaklandık. Patlıyorduk vallahi. Bak normal insan gibi atınca patlamıyor ama şöyle biraz zorlayınca yapamadım. Hayır hayır hayır. Uf be. Şöyle iyice zorlayınca artık işler değişiyor. Buraya gireceğiz. Ay çiçek gibisin be. Bak şimdi patlamıyor artık. 6. viteste 300'ü gördük. Baba Civic nere sen nere şimdi ya? Type R kullandık bir önceki bölümde. Bir 5 dakika önce Type R kullandık. Şimdi her şey değişti. Hayatımız değişti ya. Hayır hayır hayır. Gitti. Çek el frenini. At ikiye. Çek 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 çek. Toparla dostum. Süpersin sen var ya, süpersin. Galiba arabanın içinde patlama sesleri gelmiyor ya da ben patlatamıyorum arabanın içindeyken. Yani şu patlamayı bir türlü duyamadık arabanın içinde ama olsun. Şimdi müsait buldum. Devam. Patlıyormuş, tamam. O kadar belliydi ki patlayacağı egzoza. Pat. <laughs> Bayıldım ya. Ben bu arabaya bittim abi, bittim. Müthiş araba.
Nereye girebiliriz? Hayır. Çok riskliydi. 2 el freni, bir müsaade edin dostum. Oh. Oha, arkadan darbe yedim ya. Hangi vitese atacağımı şaşırdım yemin ederim. Üçüncü viteste 190 görüyor üçüncü viteste. Dördüncü viteste 256. Beşinci viteste ne yapacağız? Fren basacağız. Ne yapacağız abi? 5'e 300'e çıktıktan sonra ne kadar daha yükseltebilirsin? 256. Beşinci viteste şimdi. 307, 310, 313, 318, 320, 6. vites. 312'lerde 6. vitesteyim şu an. 320, 330. Lütfen, lütfen, lütfen. Tut, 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 tut. İkinci vites. El freni yine tutacaksın. Abi arkadan vurmayın dostlar. Peki. Çekil arkamdaki araba. Bu araba geri geri acaba rahatça çevirsek döner mi diyecektim. Döndü bu arada ama istediğim şey bu değildi. Tabii ki de. Böyle bir deneyelim. Geri geri testimizi hemen. Hadi. Zor oldu ya. Belki birinci vites daha mantıklı olur, bilmiyorum. Böyle kaputa geçtik mi devam edebiliriz. Tekrardan biz 330'u geçmeyi deneyeceğiz ama imkanı yok gibi ya. Hayır.
Arabaya gittim ben arkadaş. Bittim, muazzam bir şey ya. Hadi toplama. Topla be. <laughs> Takla attık, yine server'a döneceğiz herhalde. İyi ucuz kurtulduk. Kurtulamadık, lastik kaldı içeride kesin. Sol lastiğimiz yok bile. Galiba kurtuluyoruz. Geldi mi sol? Hayır, ne oluyor, ne oluyor? Uçuyoruz. Server'dan dışarı düştük ya. Allah'ım güzelim server'dan dışarı düştük. Az önce bizi server patlatmıştı. Bu sefer biz <laughs> server patlattık. <laughs> Hadi bir tur daha. Biraz daha gazlayalım. Hadi. Arkadaşlar istek araba varsa söyleyebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz arabaya geçebiliriz. Hem şu an canlı yayında geçebiliriz hem de YouTube tarafında da yorumlarınızı aynı şekilde iletirseniz, yorum yaparsanız orada da istediğiniz arabayla videolar çekebilirim. Hem biraz araba tanıtımı gibi olur hem de görmek istediğiniz arabalarla yapmak istediğiniz şeyleri deneyebilirim ben de. Farklılıklar olur bizim için de, güzel olur, eğlenceli olur. Böyle hızlı hızlı zorlaya zorlaya ilerleyelim. Çok keyifli gerçekten. Bak Lancer'a bayıldım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Berat hoş geldin kardeşim. Takip ettiğin için teşekkür ederim. Seviliyorsun Berat, adamsın. Ya böyle bir araba olamaz baba, dur. Berat, bu egzozlar senin için patlıyor bugün dostum. Hayır. Bunların hepsi senin için. Ops. Direksiyon gitti. Topla topla. İki el freni toplayacağım şimdi. Ya vurmayın be, vurmayın. Vurmayın abiler, arkadan vuruyorsunuz, yapmayın. Şu kazalardan sonra var ya, dokunmasalar bir salsalar toparlıyorum %80. %80 demeyeyim, %40 toparlıyorum ya. Genelde toparlayamıyorum. Ama yine de bir şans versinler ya.
Aha araba gitti. Kalkmıyor. İkiye attım yanlışlıkla. Topla topla topla. Abi bundan bahsediyorum işte. Arkadan dokunmayınca ben kaza yapsam bile bir şekilde toplayabiliyorum arabayı. Özellikle böyle kral gibi arabaya, zaten çiçek gibi araba ya. Hadi devam edelim şöyle hızlı bir şekilde. Nereye kaçsak şöyle ucundan ucundan. Baba kaçar. Hayır. <laughs> Müsaade edin bakalım. Güzel abi güzel. Geri geri de her şeyi yapıyor ya. Araba isteyeceğim her şeyi yapıyor. Bir de otopilot olsa zaten şurada otururum. Arabayı izlerim. <laughs> O zaman bir arabayı çıldırtalım şimdi. Biraz vites yükseltelim, hızlanalım, sonra bir ikiye atalım. Araba kayacak. Kaydığı için kaza yapabilirim tabii. Ama yapmazsam da ortalık hem renk hem de gürültü olarak bir karışsın. Bunu otobandan çıkınca mı yapsam, içinde mi yapsam karar veremedim. Herhalde şimdi. Ah yavaşladık be. Baba tutarsın tutarsın. Dur ya. Dur dostum. Tamam vurun hepiniz. Vurun. Tutabilirdim ya, benim hatam bence. Hızlan tekrardan. 250'yi gördük.
İkinci vitesin ne yapacağını da az buçuk çözdük herhalde. Yanlışlıkla attık. Şimdi atıyorum 2'ye. Hazır mısınız? 2'ye. <laughs> İkinci vites çok eğlenceli ya. Tam bir aşiret paket Lancer Evo. <laughs> Salın beni bir dostlar. Yani şu arabaya diyeceğim bir şey yok ya. Bir daha deneyeceğim şimdi son kez. 2'yi, sonrasında da artık arabayı değiştireceğim. Yoruldum abi bu kadar güzel araba kullanmaktan. Bu kadar güzel bir araba kullanmaktan. Kendimi övmüyorum ha. Egzoz meksoz kalmadı. Bomba patladı sanki. Paramparça olduk. Gerçekten enteresan bir deneyim. Araç muazzam. Kullanabiliyorsanız kesinlikle tavsiye ederim kullanmanızı. Bir deneyin abi. Çok hızlı ama hızlı olduğu kadar kontrol edilemez durumda olan bir araç değil kesinlikle. Kontrol edilebiliyor. Gayet güzel. Tavsiye ederim. Bir deneyin abi. Başka bir arabaya geçelim. Yok mu araba isteğiniz ya? Araba isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tekrardan dediğim gibi yorumlara göre ilerleyebiliriz.